Sen çok saygı duyduğun için. Hadi ya, bin. Ya saygı duymak başka bir şey. Sus sus hadi. Bülent Hanımcığım. Bin. Afroditine kıyıyorsun. Kıyayım Ay. <laughs> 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 İyi düşün. Üzülürsün sonra. Allah ısırgısın. Allah'ım Allah. Hakkını helal et hadi bize. Aa ah, ah. sana etmem vallahi. Biraz evvel düşsün dedin. Eder miyim? <laughs> Adam ışık gücü Allah, benden oh, uğraşmak. Oh oh ah ah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Oh oh ah. Ha. Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Hay. Ama indirin beni dersem indirin lütfen. Ah ah. Yandırmayın. Ah, ah tamam böyle iyi. Böyle iyi. Hayır öyle olmaz Hayır, yapamazsınız. Tut. Arkaya Alo. doğru düşersiniz. Arkaya doğru düşer. Önden Var tutmanız lazım. Mi? Ah ah. Şu, ah neden şu, ben? Şu. Ben her şeyde olduğu gibi ilklerin kadınıyım. E, file binmeyi de ben cesaret ettim ama tabii korktum itiraf ediyorum. Çığlık çığlığa oldum evet, itiraf ediyorum. Yapılacak bir şey yok. Aa! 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 Evet ama ah, uh, çok sıkı tutun, well <Powers>, <Super> wow, <running> <architecture> evet, çok sıkı. Günah olur Afrodite, ne yapıyorsunuz? Aa! Sıkı tutun, sıkı. Aa! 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 Ay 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 ay! Ah! Hey! Bravo bana! Zaten uğurlu fil düşürür mü? Asla. Hello, how are you? Safiye Soyman. Ya. Bülent Hanımcığım. Canımsın senin duvarlarında duruyorum bebeğim. Ah, Safiye Soyman'ın ki tutmadı seninki tuttu. Hep tutmadı oh. senin duvarın. Allah <laughs> Safiye evet. Soyman kadar başına taş düşmesin inşallah. Şimdi fil böyle aşağı iniyor. Bir geri sanki böyle ulup aşağı uçacakmışım gibi. Allah'ım Allah'ım. Geriye gidiyor. Allah'ım sanki ben böyle geriye düşeceğim. Tamam dedim, gidiyorum. Safiye Soyman'ın Safiye Soyman bayram edecek dedim. Önce bende olacak galiba bu iş dedim. Ondan sonra yani nasıl öyle bir temenniydi? Allah'ım bir sanatçı arkadaşıma. Bana bak sıkı tutun. Ah, ay, ay, ay. ay bence Naz yaptı o biraz. Allah'ım. Bülent Ersay'ın güzel duvarları tuttu. Nasıl olur mu ayol, Ay, Ay, korkmuştur kadın. Korkmuştur Ay, değil de biraz da böyle hani bindir rahat orası çok güzel. Şimdi göreceğiz sen güzel mi çirkin mi? Oh my God! Oh! Ah, Ay! Ah. <laughs> Saçlarını dağıtırsın. Ah, hello Safiye, nasılsın? Teşekkür ederim. Bülent güzel dualarınla hiçbir şey olmadı. Niye, ben beddua mı ettim etsin de? ya, sizi atsın fırlatsın aa. dediniz aa. ya. Yok, yani düşersen önce sen aa. Sonra biz düşelim dedim aa. yani. Allah'a Allah ya. ısmarladık. Tabii tabii, aa. çevir şimdi. <laughs> Bülent'ciğim teşekkürler bebeğim. Duaların kabul oldu. Aa, ne dua edeceğim ya. Bismillahirrahmanirrahim. aa, aa. aa. Sonra sıra bana geldi. Evet. Hadi abi, gelin. Ay, otursun ayol. Oturacak siz çıkarken oturun. Öyle mi? Saygıdan. Evet. İşte gördün mü? Hayatım görüyorsunuz ben paldır küldür hemen çıktım. File binmek budur yani. Allahu ekber. Ben bindim. ...faldır küldür, faldır küldür, ve çıt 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 çıt. Ben hiç korkmadım ama merdivenle indik güzel bir şekilde. Çok hoşuma gitti. İşte... Önden tutun, önden İsmi... tutun, önden Bir dakika dur. Bana bak, sıkı tutun. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sıkı tutunmak gerekiyor. Ha. Bir anım düşecek diye çok korktum çünkü gerçekten her ne kadar söylediysem kendisine önden tutunun önden tutunun diye kendisi önden tutunmak yerine iki yandan tutunmayı tercih etti. O sırada zaten herhalde o da benimle aynı fikirdedir biraz korktu ama ben ondan daha fazla korktum düşeceğini düşündüğüm için Allah korusun. Bismillahirrahmanirrahim. Bravo Safiye Hanım. Bravo, Bravo Safiye, Hanım. Safiye Hanım. Nasıl? Çok güzel. Çok güzel değil mi? Süper. Sofi. Harika. Sofi. İşte budur yani. Sofi. Oh, oh. oh. Bütün Hindistan'ı böyle dolaşabilirim. Banu Alkan gibi korkak değilim. Allah'ıma çok şükürler olsun. <laughs> ah. İşte görüyorsun. Banucuğum görüyor musun halimi? Görüyorum hayatım. Bülent Hanımcığım. Görüyorum. Öpücükler gönderiyorum. Burcu. Bravo Sarfiyonum. Çok güzel gözüküyorsunuz. Baharım. Allah Allah oraya Burcu, buraya Bülent Hanımcığım öpücükler bize de. <laughs> Hiç gıkı çıkmadı artık utandı. Hiç seni Allah'ın asla sesini çıkarmadı. imkansız bağırmaması Yiğitli'ye şey sürmedi. Faim de olsaydı anam. Buralarda bir düğün yapsaydık. Değil mi? Tabii ki o devasal fil, e, sanki gökyüzündeymişiz gibi geldi. O kadar değişik bir şey, duygu. Sanki filler de sonra öyle e, inat ettim mi, huylandım mı, ne kalkarmış, sahibini bile ayağının altına alırmış. Eski bu şeyine girdiğiniz zaman, hikayesine girdiniz zaman. İyi ki bunu ben daha önceden öğrenmedim. Öğrenseydim var ya bilmezdim, korkardım. Bu i̇şte budur. Hayat budur. Hayat bir sudur. İç iç kudur. Kız otursana. Tuttum. Tutundum be. Buradan tutunacağım. Anam bu da bu, bu. Bak şimdi tepe gidecek. Allah korusun. Bak, sıkı tutunmak, sıkı tutunmak gerekiyor. Çok sıkı. Safiye bana bak. bak. Kendini böyle ittir şeyde. Korkmuyorum dedin ama. Rendin... Aa ah, Safiye gidiyor. <laughs> bay bay Safiye. Ay. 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 you very Aç. Deveye bindim. Umre'de. Mekke'de bindim de. Ama file binmemiştim. Bu çok güzel bir şeydi. Hepimiz çok mutlu olduk. Geçmiş tamam. şey olsun. Çok teşekkür ederim. Şahane. Vallahi. Vallahi billahi. <laughs> Çok güzel bir his. Bir de göbek dansı Ben hayatımda e, ikinci kez biniyorum file. Ee, zaten böyle genelde çok saygı duyduğum hayvanlardan bir tanesi ama aynı zamanda korktuğum da e, hayvanlardan bir tanesi. E, çünkü normalde internette onlarla ilgili araştırma yaptığınız zaman e, ne kadar tehlikeli olabildiklerini de görüyorsun. Çok güzel bir hayvan ya. Yes. Afrika'da e, seyahat ettiğimde e, fillerle böyle bir yakınlaşma fırsatına sahip olmuştum. Ama Afrika'da bile fillerden çok korkuyorlar ve çekiniyorlar. En çekindikleri hayvanların başında geliyor. Ben mi biniyorum? Evet. İsterseniz siz... evet. Aa, başıma gelen felaket. <laughs> Ayol, ne biçim program bu ya? Başımı yiyeceksiniz kardeşim. Ayol, sayın yönetmenim acaba binmiş gibi beni oraya monte mi et? Ay kız gülü olacak. <laughs> Yok bindikten sonra inmek istemiyorsunuz. Vallahi şey Oraya kadar çıkıp sonra ne olacak? Ayet el kürsü okuyacaksın. Dur hakikaten. <laughs> Bismillah. <Bismillahirrahmanirrahim. gülüyor> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmi beni yâken ve yâken اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Allah nazarlardan sarkısın. saklasın. saklasın. Allah nazarlardan saklasın. 40 bin Allah, kere maşallah. Allah 40 bin kere maşallah. Sen de Sübhan Allah de. Ne yapıyorum? Oturtayım mı? Hadi gel. Oturtayım. Canım. Tamam. Bekleyin önce oturtalım. Down please. Şimdi yandık. Şimdi bu son bölüm olabilir. Estağfurullah. Allah'ım korusun öyle demeyin. Hepiniz hakkınızı Allah helal edin. Ne demek? ne demek? Ama ben size helal etmiyorum hakkımı. Helal. helal olsun. Deh! <laughs> helal olsun. Allah'ım korusun. <laughs> Bülent Hanımcığım ayağınızı dayayın lütfen. Aman tutun. Kalk kalkıyor mısın? dikkat edin. Kalkıyor. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa, ma maşallah yürekli. Ye. Bismillahirrahmanirrahim. Hepimizden yürekli. <gülüyor> <gülüyor> Hepimizden yüreklisin. <laughs> <laughs> <Hepimizden> yürekli. <laughs> Aman maşallah. Kırk bin kere maşallah. Hi. Bülent Hanım bir çıktı ki hepimizi böyle şoka soktu diyorum ya. Hiçbir şey sanki 40 yıldan beri file biniyormuş gibi. Tak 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 o enerjisiyle o güzellik o şaşayla bindi. Hiçbir korkusunu hiçbir tepkisini belli etmeden o cüre cesaretle bindi. Nasıl güzel çıktı değil mi? Çok yakıştı. baktım sonra işte Bülent Hanım çıktı. O da çok korktu. Çok ama. Belli etmedi. Bana göre çok korktu. Hepsi ötleri patladı. Hiç benden ümit etmiyorlardı file bileceğim diye. Japon askeri gibi sen ta, ta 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 merdivenlerden oradan çıktım filin üstüne oturdum. Yalnız filin acaba ayakları titredi mi biraz ağırlıktan? <gülüyor> <gülüyor> Ay geliyorlar. Çok sevdi bizim işe. Evet, Dinliyorum. ben de, ben değil Hadi ineyim artık. Tamam. Ben de inmek istemedim. Aşırın İndirin beni. Kendi. Allah! Kıskananlar çatlasın! Bravo! Kıskananlar çatlasın! Kıskananlar çatlasın! Kıskananlar çatlasın! Kıskananlar çatlasın. İşte bu kadar! Kim demiş Bülent her şeye dinemez diye? Thank you. Bülent Hanımcığım. Canım. Portakal çiçeği kadar güzelsiniz şu an. Ay canım. Bülent Ersoy bu programda gördüğüm kadarıyla kaç günden beri seyahatteyiz görüyorum. Hiçbir ne zorluk kimsenin yapamayacağı şeyleri yapıyor. Beni de bütün ekibimizi de şoka sokuyor. Onu ben bir kez daha tebrik ediyorum, kutluyorum. Bambaşka bir insan ne derler yola çıkınca anlarsın. Isso senão... is é, é. que...